Oraya bir yere koymuş olman lazım ya. Mezarı net hatırlıyorsun değil mi koyduğunu? Helalleş onunla. Vücuttan bir şey koptu gitti değil mi? Ayaklar mısın? Helalleş onunla. Bekir Gökçen bana hakkını helal etti. Oraya gömdüğüm muskadan dolayı senin ruhunu huzursuz ettim de. Söyle. Bana hakkını helal etti. Bekir Gökçen bana hakkını helal etti. Söyle sesli.
Allah'ım Bekir Gökçen'in hakkını bana helal et ya Rabbil Alemin. Bekir Gökçen hakkını helal et ya Rabbil Alemin.
Bekir Gökçen bana hakkını helal etti.
Bekir Gökçen bana hakkını helal et.
Mezarına muska gömdüm, senin ruhunu huzursuz ettim de.
Mezarına muska gömdüm, beni huzur ettin.
Mezarına muska gömdüm.
Mezarına muska gömdüm.
Senin ruhunu huzursuz ettim.
Senin ruhunu huzursuz ettim.
Bana hakkını helal et.
Bana hakkını helal et.
Okuyacağım Kur'an'ı.
Okuyacağım Kur'an'ı.
Senin ruhuna hediye ediyorum.
Senin ruhuna hediye ediyorum.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oku.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed.
Bir daha oku.
Fatiha Suresi.
Bir daha oku Kulhu'yu.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Fatiha Suresi. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte
Bir daha söyle bakayım. Bekir amca bana hakkını da helal et.
Bekir amca bana hakkını helal et. Bekir amca bana hakkını helal et.
Bir daha söyle.
Bekir amca bana hakkını helal et. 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 Bekir amca, Allah okuyacağım Kur'an'ı.
Allah'ım okuyacağım Kur'an'ı. Peygamber Efendimizin
Peygamber Efendimizin burada yatan
burada yatan Bekir Gökçe'nin ruhunu hediye ediyorum.
Bekir Gökçe'nin ruhuna hediye ediyorum.
Sen kabul eyle. Sesli.
Sen kabul eyle.
Euzubillahimineşşeytan.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Bismillahirrahmanirrahim.
Vücudun rahatlayıncaya kadar Gulhu'yu okumaya devam et. Vücudundan enerji ayrılıncaya kadar. İnneke meyyitun ve innehum meyyit. Terk et bedeni. İnneke meyyitun ve innehum meyyitun. Bedeni terk et. Terk et. Görevin bitti. Muska çıktı. Görevin bitti. Terk et. Ayrıl. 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 Ihruç. İnneke meyyitun ve innehum meyyitun. Ihruç. İnneke meyyitun ve innehum meyyitun. Ihruç. İnneke meyyitun ve innehum meyyitun. İnneke meyyitun ve innehum meyyitun. Ihruç. Ihruç. Görevin bitti. Ihruç. Görev bitti. Görev bitti.
Senedi ve ceni bi şefaati ve ma halaka bil kuntum ve la yecma'ulun cemilun kesir vel cinni. Şeytani ma şediga. Ihroç. Ihroç. Terk et. Terk et oğlum, terk et. Terk et. Kalamazsın o bedende. Terk et. Terk et. Terk et. Terk et. Terk et. Bedeni terk et. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum la tehuzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ardı men zellezi yeşfa'u indehu illa biizni. Ma beyne eydihim ve ma halfehum ve la yuhitune.
Bir şey illa bir maşair ve kürsü semavat vel ard ve la yedi ruzima ve hüyel aliyyül azim.
Amin.
Amin.
Kusma hissin var mı?
Tükürük geliyor hocam bu oyun.
Boyuna tükürük geliyor. Kusma hissi var değil mi? Çıkar oraya. Çıkar. Heh. Var mı daha kusma hissi? Çıkar. Rahatladın mı?
Evet hocam.
Hadi geçmiş olsun bakalım.
Hocam sağ olsun ya. Allah bin razı olsun hocam.
Tamam hadi tamam.